Gel buraya. Gel, gel, gel. Gel burada gel. Gel burada gel. Gel. Gel.
Çok geç kaldım. Çok. Buradan giriş de yok. Düştü. Ya anasını ya. Köpek ta yukarıdan kaldırmış. Ta yukarıdan, yukarıdan. Yukarıdan kaldırmış ya. Yukarıdan kaldırmış. Kendi kendine kalkmış daha doğrusu. Ormanın içinden bir şey çıktı ama ne çıktı? Hiç göremedik ne olduğunu. Son anda fark ettim. Bu sefer de acık panik mi yaptık, ne yaptık? Sonuca ulaştık ama yani aksiyonu biraz fazla oldu.
Kendi kendine fırlamış. Kendi kendine gelmiş. Yani biz de anlayamadık. Hani oğlum bor burada. Getir bakalım. Hani oğlum nerede? Burada. Hani nerede? Getir. Hani nerede oğlum? Hani? Hani bor? Bor burada. Hani nerede oğlum? Hani nerede? Bor getir. Aferin oğlum. Getir. Getir. Oldu mu acaba? Sanki bir ses geldi. Evet, bulmuşuz. Bravo Bor.
Aferin oğlum. Aferin oğlum. Nerede Bor? Nerede oğlum? <coughs> Hani burada bir yerde gel. Hani nerede? Hani nerede oğlum? Hani? Hani nerede oğlum? Hani oğlum? Aferin, getir lan. Evet, Aron'un ilk aportu. Aferin lan. Aferin benim oğluma, gitti buldu bak. Evet. Gitti buldu. Aferin oğlum, gel bakalım. Bravo oyun size. Hani nerede oğlum? Aron. Hani Bor? Hani Bor? Hani Bor? Bor orada abi. Nereye gitti? Aferin oğlum sana, gel bakalım. Nereye koymuşum? Aron. Gel çocuğum sen. Bak burada. Bak Aron. İşte. Gel oğlum. Hani burada. Gel. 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 Aferin sana. Getir. Bravo. Bırak bakalım. Bırak. Aferin benim oğluma, bırak. Tamam bırak. Bravo. Aferin benim oğluma. Aferin sana be oğlum. İlk defa kendi kuşunu, vurulan kuşu buldu. Bravo sana oğlum. Aferin sana oğlum. Aferin benim oğluma be. Kokuya duyarlılık giderek artıyor. Aferin benim oğluma. Sana bir tane daha verelim bakalım. Bravo benim oğluma. Aferin benim oğluma. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel benim oğluma. Bravo benim oğluma. Burada. Aferin benim oğluma. Evet. Güzel bir pozisyon. Güzel bir sonuç. En güzel tarafı da Aron'un vurulan kuşu ilk defa kendi yetenekleriyle bulması oldu. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Bu bizim için daha da güzel bir olay oldu. Günün en güzel olaylarından biri olacak belki de. Hadi bakalım, rast gelsin.